Evet değerli öğretmen arkadaşlar, bugünkü videomuzda baş öğretmenlik ve uzman öğretmenlik evrak yükleme işlemi nasıl yapılır onları sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kendi MEBBİS sayfamızı açıyoruz ve T C kimlik numaramız ile şifremizi girerek giriş tuşuna basıyoruz. Açılan ana sayfadan kendi MEBBİS sayfamıza geçiş yapıyoruz. MEBBİS sayfamızı biraz aşağıya kaydırarak görmüş olduğunuz şurada kişisel bilgiler modülüne tıklıyoruz. Kişisel bilgiler modülünün içerisinde bulunan soldaki listeyi incelediğimiz zaman yukarıdan aşağı şöyle inceleyerek geliyoruz ve bakıyoruz. Burada en sondan ikincide bulunan mesleki belge sertifika bilgileri linkine tıklayarak daha sonra dosya seç ve bulmuş olduğumuz dosyayı buraya yüklüyoruz. Bildiğimiz gibi mesleki belge, gelişim belgelerinden en az iki tane alanlardan iki tane yüklemek zorundayız. Peki bu ne zaman açılacak? yedi Temmuz ve üç Ekim tarihleri arasında belge yüklemeye açılacaktır. Hepinize iyi günler arkadaşlar.